Evet, App Inventor'ın ikinci haftasındayız derslerimizin. Bu derste normalde Paint uygulaması yapacaktık. Ama 4 butonlu bir ödev vermiştim ben çarşamba grubuna. Şimdi onu burada beraber yapacağız. Muhtemelen çarşamba grubunda da yapmayacaklar zaten, yapamayacaklar. O yüzden onlarla da yine ders olarak işleyeceğim. Böylece bir hafta uzatmış olacağız App Inventor derslerini. O da zaten bence güzel bir durum. İyice güzel bir şekilde öğrenirsiniz. Sizinle böyle çok güzel mobil uygulamalar yapacağız bu kapsamda. Şimdi yeni bir proje başlatıyorum. Bu projede 4 tane butonumuz olacak. Bu 4 butonda ister 4 tane hayvan sesi ataması yaparız. Geçen sene bir öğrencimin bir fikri vardı, çok hoşuma gitmişti. Onu da uygulatıyorum o yüzden. 4 tane dersi tanımlıyorsunuz. Ses kaydı alıyorsunuz, kendi sesinizi. Hani bilgisayarlarınızda, Windows'larda, Mac'lerde var ya ses kayıt şeyi programı. Oradan mesela matematik diyorsunuz. İşte Türkçe diye sesinizi kaydediyorsunuz. Sonra o matematik dersinin butonuna tıkladığınızda sizin sesiniz duyuluyor.
Tamam hocam.
Çok daha güzel. Şimdi onu yapalım isterseniz. Yalnız burada ben butonlarımı şöyle istiyorum. Yan yana yukarıda iki tane dursun. Bir de altta yan yana iki tane dursun butonlarımız. Alt alta 4 tane değil yani. Peki yan yana butonları nasıl koyuyoruz onu bilmiyorduk. Şimdi onu görelim. Önce bir tane proje oluşturuyorum. New Project'ten. Buraya ikinci hafta diyorum ben.
Ben direkt A yazdım hocam.
Olabilir. Ben ikinci hafta pazartesi diyeyim hatta. Pazartesi. Aynen, güzel bir isim oldu. Tıkladım. Şimdi açıldı benim projem. Şimdi gençler burada yine ekranım geldi karşıma. Şimdi şundan bahsetmemiştik. Biz bir tane butonu koyuyorduk hatırlarsanız. Mesela çekiyorduk bir buton. İşte bu butonu ortalayabiliyorduk falan ama yan yana iki buton koymaya kalktığımızda olmuyordu.
Olmuyor.
Bunu yapamamıştık. Bilmiyorduk, bilmiyoruz da şu an nasıl yapacağımızı. Bunu şöyle yapacağız. Şimdi burada biliyorsunuz palet kısmında birçok kütüphane var. Bu kütüphanelerin bir tanesi de layout. Layout ne demek? Layout bir projenin görünür o penceresine denir. Yani çıktı aslında. Çıkış anlamına geliyor layout ama biz son kullanıcının ekranda gördüğü anlamına getirebiliriz bu layout'u. Şimdi bu layout'a tıkladığınızda, iyi dinleyin beni. Sorduğunuzda cevaplamayacağım çünkü şu an dinliyorsunuz beni. Yapmayın. Şimdi bakın burada horizontal arrangement, horizontal scroll arrangement, table arrangement, işte vertical arrangement diye böyle seçenekler var. Şimdi burada Horizontal ne demek? Yatay demek. Horizontal. Arrangement ne demek? Düzenleme demek. Şimdi yatay düzenleme anlamına geliyor. Şimdi bunu çekip buraya koyduğumda bakın şöyle bir eleman geldi, bir komponent geldi ama hiçbir şey anlamıyorum şu an. Ne işe yaradığını, ne için kullanıldığını bilmiyoruz. Herhangi bir fonksiyonu yok. Bir yazı yok üstünde, bir renk yok, hiçbir şey yok. Çünkü bu horizontal arrangement'lar, bakın hepsi sonu arrangement zaten. Bunlar benim ekranımın düzenlemesini sağlıyor. Yani arrangement demek zaten düzenlemek demek. Aranjör. Duydunuz değil mi daha önce aranjör? Arrangement'tan geliyor aslında. Peki nasıl düzenliyor? Şöyle. Şimdi bakın text for buton 1'i aldım. Bakın şöyle getirdiğimde karenin içinde böyle mavi bir sembol çıktı. Bıraktığımda bakın şeyin içine girdi o. Arrangement'ın içerisine girdi text for buton 1'im. Bunu da alıp şöyle getirirsem bakın şuraya koyarsam bakın bu da arrangement'ın içerisine girdi ve yan yana durdu bakın. Hatta üçüncü bir tane daha alıp onu da bunun içerisine koyabilirsiniz arkadaşlar.
Ama sığmıyor.
İstediğiniz kadar. Şöyle üstündeki yazıları değiştirirseniz sığar. Mesela şöyle yaparım.
Büyüklüğünü yapalım.
Text for buton 1'e geldim. Eymen dinle. Text for buton 1'e geldim. Mesela buna OK dedim. Üstündeki yazıya tıkladığımda bakın. Gördünüz mü? İçeriye doğru kaydı hemen yani. Peki bir şey daha vardı burada. Hatta 4 tane daha bir şey vardı. Horizontal Scroll Arrangement. Peki bu ne işe yarıyormuş? Ona da bakalım. Mesela buton aldık. Şuraya koyup scroll ne demek?
Okul, okul.
Scroll. School demiyorum.
Kare.
Scroll ne demek? Şöyle mesela bir görelim. Sanki pek bir farkı yok gibi aslında. Tabii ki uygulamada farkı var da onu ileriki derslerde anlatacağım. Şu benim dikkatimi çekti bakın. Table arrangement. Table ne demek? Tablo demek. Tablo şeklinde arrangement yapıyor. Bakın columns 2, rows 2. Rows ne demek? Columns ne demek? Column sütun demek. Rows satır demek. Şu anda benim gördüğüm şuradaki tablo 2'ye 2. Bakın mesela OK'yi aldım. Görüyor musunuz bakın?
Aa, dört bölüm.
4 bölmeli aynen. Şurada bizde zaten 4 tane istemiyor muyduk? Ha, 4 tane istiyorduk biz de zaten. O zaman ben buraya şunu koyarım. Sonra getiririm bunu koyarım. Sonra 3'ü getiririm koyarım şuraya. Sonra bir de 4'ü getirir koyarım. Bakın otomatik olarak bunları da şey yapayım, çöpe atayım hatta. Text for button delete dedim.
Şunu da delete diyorum. Bu scroll biliyorsunuz. Şuna da delete diyorum. Bakın çok güzel bir tablo oluşturdu bize, değil mi?
Bunu ortalayacağız.
Şimdi nasıl?
Bunu ortalayacağız.
Bunu ortalayacağız. Aynen. Hatta şöyle bir şey de mi yapsak acaba?
Center 3 yap.
Bu bir proje olsun. Bu tablonun üstünde bu projemin de adı yazsın. Hani copyright, copyright falan filan bir şeyler böyle yazılıyor ya her projenin tepesine. Biz bunu ne demiştik? Geçen hafta ben size onun adını da söylemiştim. Label demiştim. Etiket yani. Hani defterinizin üstüne yapıştırırsınız ya etiket. Onun gibi o mantık. Bir de şuraya ben bir tane label almak istiyorum. Artık yavaş yavaş zenginleştirelim, değil mi? Tasarımımızı. User interface'e gelip buraya label alıyorum bir tane. Bakın şu en üste koyuyorum bu label'ı. Şuraya şey yazacağım biraz sonra. İşte bir tane bir isim verelim projemize.
Uygulama ismi falan mı?
Derslerim mesela olabilir. Buraya mesela derslerim yazacağız. Şu alta da bir tane daha label ekledim. Buraya da işte tüm hakkı saklıdır yazalım. Hani klasik yani. Havalı olsun biraz. Tamam. Şimdi sonrasında bunları bir ortalayalım. Bir göbekleyelim yani. Nasıl yapacaktık onu?
Center galiba.
Screen 1'e geliyordum. Değil mi?
Orada
Onların hepsini center yapacaktık hocam.
Aynen öyle. Buradan Align Horizontal'dan Center, Align Vertical'dan Center dediğinizde bakın tam tam ortalandı. Ha bitti mi işim? Tabii ki bitmedi. Bunların da içerisindeki yazıları değiştireceğim ama bu hafta yeni bir şeye daha yapalım. Bu elementlerin isimlerini değiştirelim. Mesela şimdi biz burada buton 1, buton 2, buton 3, buton 4 diye 4 tane buton kullandık, değil mi? Şimdi bu buton 1 eskiden bir tane kullanıyorduk. Kedi miyavlatıyorduk, sorun yoktu. Ama buton sayısı arttıkça şey diyebiliriz ya, bu buton ne işe yarıyordu? Neyin butonuydu bu diyebiliriz.
Aşağıda rename var, oradan mı yapacağız?
Yazabiliriz hocam.
Aynen öyle. Şimdi mesela buton 1'in ismini bir değiştirelim. Buraya buton 1'in üstüne gelip tıkladım. Tamam mı? Şu an işaretlendi bakın, yeşil. Buradan rename dedim. Rename ne demek? Yeniden adlandır demek. Tıkladığımda bakın old name buton 1'miş.
Eski
New name size soruyor. Şimdi burada bir kural var.
Yeni
Aslında bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama iyi bir programcı bunu uygular. Ne mesela? Şimdi bu buton ya arkadaşlar. Ben bunu mesela matematik dersinin butonu yapacağım. Tamam. Şimdi buraya matematik yazarsam tamam, matematik.
matematik yapalım.
Ama neydi bu? Ne matematiğiydi? Bu label mı? Buton mu? List picker mı? Password text box mı? Ne?
BT Nokta
Bunun başına bakın şöyle, genellikle ben şöyle yapıyorum. Hem yaklaştırayım görün.
Buton.
Butonun butunu yapıyorum, kısaltılmışını. But alt tire matematik yapıyorum. Niye? Bunun matematik dersinin butonu olduğunu anlıyorum böylece.
Hocam biz cable kullanıyoruz
Mesela label desem, mesela label olsa bu sefer de lab yapıyorum. Alt tire yapıyorum.
Matematik laboratuvarı.
Ya ona benzedi, evet. Yani bu komponentin, bu bileşenin ne bileşeni olduğunu mutlaka başına not almanız lazım. Eğer almazsanız ileride kod yazarken lan bu matematikte ama neydi bu? Label mı, buton mu, checkbox mı, list picker mı, slider mı bilmiyoruz yani.
Hocam ama yanında işaretleri var. Hocam ama yanında işaretleri var. Anlamaz mı?
Hayır, işaretleri yok işte. Kodlamaya geçtiğinizde hepsi giriyor birbirine. Onun için buraya ben ne yapıyorum? But diyorum. Sonrası hatta şöyle alt tire koyuyorum ve matematik olarak ismini bakın. Şöyle OK dedim. Şöyle küçülttüm ekranı. Bakın but matematik oldu.
Fakat matematik.
Aynen. Fakat matematik gibi oldu. Rename dedim. Buraya buton 2 değil. Ne diyeceğim buraya? Buton fen diyeceğim mesela. Tamam. OK diyeceğim. Bakın but fen oldu. Tıkladım. Rename dedim. Buraya but Türkçe diyeceğim ama Türkçe olacak değil mi? Türkçe karakter kullanmıyoruz. Sonra buraya da ne diyelim? Sosyal. En kafa dersleri yapalım. But sosyal.
Hocam karakter kullanırsak gene uyarı mı veriyor?
Tabi hata verir. Kabul etmez yani. Şimdi bak matematik, fen, Türkçe, sosyal dedim. Bakın iki tane label var. Değil mi? Bunu da şöyle değiştirelim. Label yerine lab alt tire isim diyelim. Değil mi? Projemizin ismini koyacağız ya buraya. İsim dedim. Buraya da label 2'ye de rename deyip buraya da ne dedim? Hak diyelim. Haklar diyelim. Her hakkı saklıdır yazacağız ya. Haklar dedim. Evet, şimdi şu anda ben bütün komponentlerimin isimlerini değiştirdim. Bir sonraki videoda da, burada bitireceğiz şimdi. Bir sonraki videoda da bunların isimlerinin düzenlenmesi, renklerinin düzenlenmesini yapacağız. Tamam mı? Şimdi bu videoyu burada bitiriyoruz. Hem size de şu noktaya gelinceye kadar bir zaman tanıyayım, herkes bitirsin. Sonrasında ayrıntılara geçeriz.
Yapalım.